Evet sevgili bahis severler, 12 Aralık Cumartesi günü bültenine hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle tabii maçlara geçmeden önce çarşamba günümüz yine uzun zaman sonra bir günümüz kötü geçti. Hiç beklediğimiz goller gelmedi. Tabii son maçlar olması nedeniyle de bazı takımlar temkinli davrandı. Bazılarında maç beklediğimiz gibi geçiyor mesela bol pozisyonlu ama goller gelmiyor. 8 maçımızın 3'ünde başarı sağlayabildik. Salzburg Atletico Madrid'de yine 2-3 gol aralığında kalacak bir maç olduğunu söylemiştik 1.80 orandan. Onun dışında Olympiakos Porto maçında Porto'nun yenilmeyeceğini ve yine 2-3 gol aralığında kalacağını söylemiştik. Bir de City Marsilya maçında 4 gol çıkmaz 3.5 alt demiştik. Bunlar geldi, diğerleri gelmedi. Elenenler, yoluna devam edenler filan derken Perşembe günümüz güzel geçti ama 9 maç yorumlamıştık ama Villarreal maçı biz videoyu çektikten sonra ertelendiği için onu çıkardığımızda 8 maç, 8 maçında zaten 6 tanesi başarılı oldu. Bir Sivas Spor'umuz maalesef Avrupa'ya veda etti, gol atamadı. Karşılıklı gol varımız gelmedi. Bir de Milan maçı düşündüğümüz gibi 2.5 üste gitmedi. Onun dışında gayet güzel kazançlar sağlamışsınız. Mesaj atan ve kazanan dostlarımızı tebrik ediyorum buradan diyelim. Şimdi cumartesi pazar oldukça çok yoğun bir program var. Güzel maçlar var. Çayımızı kahvemizi alalım. Hızlı hızlı yine çok fazla sizi yormadan düşüncelerimi söyleyeceğim. Aynı fikirde olduklarımızdan kafanıza yatanlardan kuponlarınızı yapabilirsiniz. İlk maçımız Kayserispor Trabzonspor mücadelesiyle başlıyorum ben. Saat 16'da başlayacak şimdi. Bu maça baktığımız zaman Trabzonspor'un başına Abdullah Avcı geldiğinden beri önce savunma güvenliğini ele alıyor. Biliyorsunuz bunları hep dermanla olan şuradaki videomuzu izleyin. Haftanın ardından her hafta çekiyoruz. Maalesef burada size sistemlerimi göndermek zorundayım. İzlemiyorsunuz. Size iddaa olsun, kupon olsun yeter. Böyle programlar çekiyoruz. Emek emek izlemiyorsunuz ama bir izleyin bakalım. Belki beğenirsiniz. Bir yorum yaparsınız. Bir like yaparsınız. Beğenmezseniz niye beğenmediğinizi yazarsınız. 7 bölüm oldu. Daha hala her altına yoruma baktığımda hep başka bir kitle, başka insanlar. Hiç sizden kimseyi görmüyorum ama hala öneriyorum. İzleyin, belki hoşunuza gider. Orada hep anlatmıştık Abdullah Avcı'nın defansı toparlamaya çalıştığını, işte maçlarının artık bundan sonra hep 3.5 alt oynanabileceğini falan hep önermiştim ben o videoda. Ki öyle de gitti 1-0, 1-0, 1-1 şeklinde. Şimdi Kayserispor'da yine çıkışta olan bir takım, en azından artık daha çok golü düşünüyor Samet Aybaba ile birlikte. Ben beğeniyorum yani Samet Kayserispor'un oyununu ki Göztepe'yi elinden kaçıran taraftı bence son oynadığı mücadelede. Burada Trabzonspor karşısında da zorluk çıkaracaktır diye düşünüyorum. Baktığımız zaman bu maçta bana göre yapılabilecek en güzel tercih. Bu arada arkadaşlar iOS'ta da yayınlandık. Bakın o müjdeyi de vereyim. Yani artık iPhone'cular da indirebilirler. Aslında yayınlanmıştık, size söylemiyorduk çünkü sorun yaşanıyordu. İndiren bazı arkadaşlarımız var. Mailden ulaşıyorlar bize. Satın aldım ama işte kuponları göremiyorum. Yine şu videoyu mutlaka izleyin. Bu işte niye paralı, niye şöyle, niye böyle diyenler şu videoyu izlesin önce. Kafasına yatıyorsa gelsin, yatmıyorsa gelmesin. Çünkü bizim uygulamada para kazandırma, zengin etme gibi bir garantimiz, bir lüksümüz, öyle bir dünya yok zaten. Hani videoları izleyemeyenler, kuponlarımızı takip etmek isteyenler Serdar, Oldukça başarılı biliyorsunuz. Zaman zaman 2 gün kupon tutturamaz ama 3 gün boyunca her kuponu tutar mesela. Öyle bir adam. Aylık bazda bakmak lazım. Yine Derman kardeşimiz haftanın ardından yaptığımız birlikte hem futbol hem basketbol kuponlarıyla hani iyi gün kötü gün ay sonunda bakıyoruz yani. Sistemciler için kuponlar paylaşıyoruz. Fantezi kuponlar, basketbol filan, hani genelde zaten yılda 12 ayın bilemediniz 3 ayını, hadi en kötü 4 ayını zararla geçiririz. Yani uzun vadeli düşündüğünüz zaman 8 ay 9 ay karda kapatırız arkadaşlar. Şansımızın da yardımıyla tabii, dediğim gibi oradan iOS'cular da indirebilirler.
Kumarcılar gelmesin.
İndirdiğiniz zaman bildirimlerinizi mutlaka açın. Canlı hizmetimiz yok ama ara sıra haftada 2-3 gün uygun maçlar olduğunda canlıdan da sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Onun dışında başka söyleyeceğimiz bir şey yok. iPhone'cularda geri yapmak sola kaydırmayla oluyormuş herhalde. Güncellendiyse ileri yapmak sağa kaydırmayla. Çünkü geri tuşu görünmeyebilir bazılarınızda ama böyle kaydırarak geri ileri yapabiliyor musunuz?
Kumarcılar gelmesin.
Kumarcılar, büyük basanlar gelmesin. Dediğim gibi uygulamanın tanıtım videosunu izlemeden sakın satın almayın. Sonradan soru sorduğunuz zaman çünkü yine ona yönlendiriyorum. Onu izleyin diye. Onun da kısa bir versiyonunu çekeceğiz yakın bir zamanda zaten. O müjdeyi verelim. Bu arada iddabilir.com web sitemizde hemen yönetmenim ekrana versin mesela. Çarşamba, perşembe oldukça başarılı geçmişti.
Neler yapıyor?
Mesela çarşamba o kadar kötü bir gün geçirdik. Hani demin anlattım ya. Ama mesela siteye verdiğim o maçları da ben çalışıyorum, kafa yoruyorum arkadaşlar. Hani sadece istatistiklerine de bakıyorum, değerlendiriyorum. Bildiğim takım var, bilmediğim takım var ama yine de bir süzgeçten geçiriyorum yani. Orada da tam 13 tane maç sizlere önerdik. Sadece 3 tanesi başarısız oldu. 10 tane başarılı olan maç var. Bunlardan hatta bakın 2 tane, 3 tane 1.65 var, 1.45 var, 1.70 var, 1.58 yatmış gerçi. 1.70 tutmuş.
1.65'ler var.
1.60'lar tutmuş, yani oldukça güzel. İddabilir.com'da ana sayfada bu görsele tıkladığınız zaman şu günün maçları yayınlanmıştır diye oradan bulabiliyorsunuz. Mesela Perşembe günü videomuzda da gayet güzeldik ama site maçlarımıza bakın. YouTube'da verdiğim maçlar dışında ve uygulamada verdiğim maçlar dışındaki maçlara değinmeye çalışıyorum burada. Ki hani hem buradan takip edebilin, burada ayrı bir şansınız olsun, hem istatistik maçlarından da arasında belki kafanıza yatan, burada söylemediğim ama orada yayınladığım bir maç vardır. Uygulamada kuponumda değerlendirdiğim maçı buraya koymuyorum tabii ki, o ayrı. Perşembeye baktığımız zaman tam 15 maç sizler için seçmiştim.
15'te 11.
4 tanesi başarısız oldu ama 11 tanesi yine muhteşem bir şekilde 1.45'lerden, 1.65'lerden, 1.40'lardan gayet güzel. Buradan da oldukça güzel kazanan ve mesaj atan dostlarımız var. Tebrik ediyoruz onları da. Onun dışında da <clears throat> başka duyuracağımız bir şey yok herhalde. Taraftarsözlük.org'a vermediğiniz desteklerden dolayı teşekkür ediyorum. Orada da çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Sağ olun. Neden bilmiyorum ama. Neyse geçelim. Kayseri Trabzon.
Bir şey diyebilir miyim?
Buyur.
İstatistik maçlarını benim gibi tek kupona koymasınlar. Sonra Şükrü'den dayak yersiniz.
Tabii tabii bunların arasında hep ikili üçlü arkadaşlar. Az atama edeceksiniz. Kazanmak istiyorsanız ikili üçlü seçeceksiniz.
Ya ben bir deneyeyim dedim ya.
Bütçenizi böleceksiniz. 50 lira bile varsa böleceksiniz. 10 lira 15 lira 2-3 kupon yapacaksınız. Benim tavsiyem hep o yönde ki hep de böyle olmuştur. Az maç koyan her zaman kazanır. Her koyduğunuz maç o kuponun riskini arttırır çünkü. Migros fişi gibi kuponlar yapmaya gerek yok.
Tamam.
Kayseri Trabzon maçına nerede kalmıştık? Evet, ben bu maça 3.5 alt öneriyorum arkadaşlar. 1-0, 1-1 bilemedin en fazla 2-1 ayarında geçecek bir maç olduğunu düşünüyorum. 1.30 orandan 3.5 alt Önemli, değerli olacaktır. Yine uygulamamızda bu arada söylemeyi unuttum. Yönetmenim bu dakikayı <laughs> not al da buraya kadar söylemeyi unuttum. Çarşamba günü kuponumuz tutmadı herhalde veya bir iki tane kale maçımız mı tuttu? Bir de günün kalesi diye maç paylaşıyoruz. O günün en güvendiğimiz kalesi diye. Kale maçlarını birleştirerek 2 maç 3 maç yapıp da kazananlar da var. Perşembe günü ama güzel geçmişti. Yine uygulamamızda da yönetmenim ekrana versin yavaştan. Ben de bu arada ikinci maçıma geçeyim. Leipzig Werder Bremen mücadelesi. Leipzig Avrupa'dan döndü. Oldukça moralli. Liginde de zaten gayet güzel gidiyor. Werder Bremen mesela geçen hafta kale maçıma koymuştum ben. Werder Bremen Stuttgart maçını dakika 90 oldu. Artık kırmızı yaptım yattı diye 90+2'de Stuttgart 2-0 yaptı. Bremen de 90+4'te gelen golle. Futbol mucizeler oyunu işte arkadaşlar. 90 artıya kadar 1-0 giden maç sonra hem varımızı hem üstümüzü getirdi. Videoda da vermiştim. Burada Werder Bremen'in Leipzig'e kafa tutabileceğini sanmıyorum ben. Dediğim gibi Leipzig hem güzel top oynuyor hem Avrupa'dan moralli döndü. Kendi evinde de Werder Bremen'e uzun süredir kaybetmiyor zaten. Burada yine gollü tempolu bir maç bekliyorum ben. Sonunda da Leipzig'in kazanacağını bekliyorum. Ama ben gollere gideceğim yine. 2.5 üstün oranı 1.35, ne olur ne olmaz diye. 2-1-3-1 gibi Leipzig'in kazanmasını bekliyorum. Bu anlamda oran yükseltmek isteyenler 1 ile beraber 2.5 üstü de alabilirler. Ya da az atama etmek isterseniz 1 ve 1.5 üst 1.35, 1 ve 2.5 üst 1.60. Yani 2-1-3-1 gibi Leipzig'in kazanacağı bir maç bekliyorum. Ona göre aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. 1 ve 2.5 üstün oranı 1.60'mış. Dortmund-Stuttgart mücadelesi. Burada da mesela Avrupa'da oynadığı son mücadelede Borussia Dortmund'un Zenit karşısında uygulamada ben 1.40 mı 1.45'ten mi 3.5 alt vermiştim. Orada da Zenit'i 2-1 yendiler. Onlar da Haaland'sız oynamaya artık yavaş yavaş alıştılar ama defanslarındaki sorunları bir türlü çözemiyorlar. Yine eksikleri var defansta. Mesela bunları sonradan tekrar inceleyin siz bu videoyu izlediğiniz sırada. Tekrar güncellenebiliyor. Mesela defans oyuncusu olarak baktığımızda Munye ve Guerrero'nun sakatlıkları var yine. Akanji'nin sakatlığı var defansta. Haaland yine oynamayacak görünüyor. Eksikler var. Stuttgart'a baktığımızda orada da orta sahada Castro mesela cezalı görünüyor. Önemli bir oyuncu. Onun dışında orta sahada Didavi'nin sakatlığı var. Yine orta sahada Krazor'un da sakatlığı görünüyor. Burada ben her iki takımın yine birbirlerine gol atabileceklerini düşünüyorum. Maçın da üste gideceğini düşünüyorum. Bazı durumlarda sadece karşılıklı gol var diyorsam o maçın 1-1'de kalabilme ihtimalini düşündüğüm için ve var ve üst oranları aynı olduğu için varı tercih ediyorum. Ama bazı maçlarda 2.5 üst öneriyorum. Mesela bu Dortmund-Stuttgart maçına 2.5 üst diyorum. 1.30 orandan. Ama bu karşılıklı gollerle üste gideceğini düşünüyorum. Bir tarafın 3-0 yeneceğini düşünmüyorum. Ama siz öyle düşünüyorsanız direkt üst alın. Hani var oranı da 1.40. Hani o da olabilir. 2-1, 2-2, 3-2 ayarında böyle bol gollü bir maç bekliyorum. Bakalım öyle mi olacak? Kafanıza yatarsa değerlendirirsiniz. Geçen hafta değerlendirmeye çalıştığımız ama değerlendiremediğimiz Beerschot. Belçika'da Mouscron Beerschot maçı var. 18-15'te oynanacak. Karşılaşma düşündüğümüz gibi geçti. Hani Beerschot Uzun zaman sonra bir yenildi ve maçı ilk defa alt sonuçlandı. 1-0 yenildi Jupena ama yaklaşık 45 tane mene toplam şut çekildi. Pozisyonlar üst üste, yani 7 artı olacak maç 1-0'da. Ayda yılda bir olur ya böyle, öyle oldu. Mouscron takımı da zaten ligin kötü takımlarından biri ve ev sahibinde defansta bir tane sakatlık var. Beerschot'ta da orta sahada bir tane sakatlık var. Mouscron da artık alt sıralardan kurtulmak adına yani golü de yedikten sonra açılacaktır. Burada yine normal Beerschot'un, yani dediğim gibi Zulte Waregem gibi, Beerschot gibi ya da bazı takımlarımız var ya, hep gollerine gidiyoruz. Ne oluyor? Atıyorum yılda 34 maç oynuyorsa bunlar bize 25-26 kere, 27 kere kazandırıyorlar ki bu çok güzel bir istatistik. Yine yıllık taktik videomuzda ara sıra yönetmenim iyi işaretin içinde paylaşıyor. Hiç izlediniz mi bilmiyorum da böyle takımlar seçtiğinde yıl bazında sabırlı ve hırs yapmadan kazanabileceğiniz takımlar vardır. Dediğim gibi yılda 34 kere oynarsınız, 27 kere, 26 kere, 25 kere kazandırır ki bu da size kar yaptırır. Bu da öyle bir şey. Beerschot'un oyun tarzından dolayı yine 2.5 üste gidebilecek bir maç düşünüyorum ben. 1.40 oranı var. Bu arada arada sırada dedim ya size çayınızı kahvenizi alın diye, şöyle uzun olacak program. Çayından niye içmiyorsun, orada soğudu diyenler var. Ben bunu yeni koyuyorum zaten sıcak sıcak ama içmeyi unutuyorum. Bir iki kişi de diyor programda niye çay içiyorsun diye. Ayıp herhalde onların orada.
Canı çekiyordur belki.
Canı çekenler koydu zaten, çay kahvenizi alın oturalım dedik. Marsilya Monaco mücadelesi geçen hafta yine bize kazandıran takımlardan biri Lille mücadelesinde karşılıklı gol varımızı getirmişti Monaco. Son anda attığı golle Lille 2-1 yenmişti. Monaco bu sene aslında iyi formda gidiyor ama Lille gibi çetin takımlar çıkınca tabii karşısına biraz afallıyor. Burada Marsilya da oldukça formda bir takım. Monaco'da kalecinin Lecomte'nin eksikliği var. Sakat ve onun dışında Golovin sakatlığı devam ediyor. Sidibe de sakat görünüyor. Marsilya'ya baktığımızda onlarda da Amavi defansta önemli bir eksik, sakat yine. Burada da ben her iki takımın oynadığı futbola baktığımızda hücum futbolunu iyi oynadıklarını düşünüyorum ve birbirlerine birer gol atabileceklerini düşünüyorum. İlk kuponlarda olmasa da ikinci kuponlarımızda 1.48 gibi yüksek oranıyla bir karşılıklı gol var. Dediğim gibi alternatifte bazı maçlar vardır, çok güvenirsiniz. İlk kupona koyarsınız. İlk kupon derken de böyle büyük değil yani, şöyle ufak 2-3 maçlık. Bir de şuraya 2-3 maçlık bir <laughs> kupon yaparsınız. O da alternatiftir yani. Öyle alternatife öneriyorum. Kafanıza yatıyorsa karşılıklı gol var. 1.48. Şimdi Fenerbahçe Yeni Malatya'ya gelelim. Aslında bu maçta kararsız kaldım ben. Çünkü Fenerbahçe ilk yarıda rakiplerini açamıyor. Hamza Hamzaoğlu bazen böyle maçlarda önlem alıyor. 3 tane falan ön libero oynadığını takımı durdurmak için görüyoruz ama Fenerbahçe yani eksikleri de var. Malatyaspor'da son zamanlarda kıpırdanmalar da var. Hani Başakşehir'e karşı orada futbolu gördük. Gaziantep olsun, yine Denizli filan. Böyle zamanlarda Kadıköy'de böyle takımlarda kendini göstermek isterler. Oyuncular ekstra motive olur. Hoca ona göre ayrıca şey yapar. Yani burada çetin bir mücadele bekliyorum ben. Yine Yeni Malatya'nın da katkılarıyla aslında gollü bir maç olacağına karar verdim sonradan. Aslında normalde golsüz bir maç olur acaba Yeni Malatya sırf defans mı yapar dedim. Sonuçta her maçla ilgili bir senaryonuz olması lazım. Hani Fenerbahçe erken gol bulursa maç zaten açılır. Hani Yeni Malatya'da bir ilk yarıda sürpriz gol bulursa maç daha da yanar diye düşünüyorum. O yüzden eksikleri de var. Bir de mesela Perotti sakat, Serdar Aziz cezalı, Enner Valencia yine oynamayacak, Samat da öylesine, Lemoş, Ademi, bunlara Fenerbahçe'de olmayan futbolcular. Cueva Malatyaspor'da da orta sahada önemli bir oyuncu, eksik görünüyor. Onun dışında önemli bir şey yok gibi görünüyor. Dediğim gibi İnşallah öyle olur. Gollü, tempolu, zevkli bir maç yaşarız. Denizli maçında gelmedi üstümüze ama işte Fener'in 10 kişi kalması, Denizli'nin penaltı kaçırması. Hani o maç 4-2, 5-2'lere de gidebilirdi. Hani Fener'in galibiyetiyle kırmızı kart çıkması ve penaltılar atılsa o manada diyorum. O yüzden Fener galip gelebilir mi? Gelebilir ama hani 2-2 belki ne bileyim olabilir, bir sürpriz çıkabilir. O yüzden her zaman gollere gitmekte fayda var. Çok güven vermiyor açıkçası. Sezon başından beri daha ilk 11'ini sayamıyoruz Fenerbahçe'nin. Hem Erol Bulut'un oturtamadığı belli bir 11 kişi yok hem de eksikler var. O yüzden dediğim gibi bundan dolayı gollü bir maç çıkabilir. 2.5 üste karar verdim en sonunda 1.45 orandan denenebilir. İzlerken de zevkle izleriz gol olmasını bekleyerek diye düşünüyorum. Şimdi Manchester derbisi var. Değinmeden olmaz. Mutlaka girecekleriniz vardır. 7. maçımız bu. Burada Manchester United'ın büyük takımlara karşı evinde iyi motive olarak oynadığını biliyoruz ama zaman zaman dengesiz sonuçlar da alabiliyor. Mesela Paris Saint-Germain'e yenildi en son kendi evinde biliyorsunuz ve Leipzig'e yenildi. Hayal kırıklığına uğradı. Şampiyonlar Ligi'nden elendi. Avrupa'da devam edecek bir moral bozukluğu var ama burada da bu derbiyi kaybetmek istemeyecektir ve bu tür maçları da evinde iyi oynayabiliyor. Manchester City de zaman zaman hücumda aksayabiliyor. Tamam, daha güçsüz, kalibresi düşük takımlara karşı daha iyi oynayabiliyor ama United karşısında sert savunmayla birlikte onlar da biraz afallayabilirler, zorlanabilirler. Cavani'nin Manchester United'da şüpheli görünüyor ama oynayabilir. Şüpheliler genelde oynuyor. Martial de aynı şekilde. Onlar oynar inşallah. Yani İlkay Gündoğan şüpheli görünüyor Manchester City'de. İki takım da tam kadroya yakın görünüyor bu şüpheliler oynarsa ama ben hani büyük mücadelelerde mesela hani Fenerbahçe Galatasaray maçına nasıl o da atar bu da atar gollü olur filan ilk düşünce budur yani ama genelde golsüz geçer. Bu da öyle büyük bir maç olduğu için biraz da temkinli olacakları için böyle çok da haldır uldur bastırıp da böyle 4-5 gole çıkmayacağını düşündüğüm için ben hani 1-0, 1-1 bilemedin 2-1 ayarında kalacağını düşündüğüm için 3.5 altın oranı da gayet güzel 1.45. Aynı fikirdeyseniz ben 3.5 alt denemesi yapacağım. Hani ya bir taraf 1-0, 2-0 alır ya 1-1'de kalır diye düşünüyorum. Hayırlısı bakalım. O yüzden 3.5 alt öneriyorum sizlere kafanıza yatıyorsa. Everton Chelsea maçı da mesela bu şekilde. 8. maçımızda Everton Chelsea mücadelesi. Ben Chelsea'yi beğeniyorum. Everton da iyi başladı ama sonunu iyi getiremedi. Pozisyonlara giriyorlar ama ileri uçta bir beceriksizlik var. Bir bitiricilik sorunu yaşıyorlar ama Merseyside'da Chelsea'ye karşı biraz farklı motive olacaklardır. Yine bu tip maçları oynamayı sever Ancelotti. Ama Lampard'lı Chelsea'de oldukça iyi gidiyor onlar da hem Avrupa'da hem liglerinde. Yani Chelsea alır demek biraz zor bu mücadeleyi. Everton defansta Coleman yok, Lucas Digne yok mesela, zorlanacaklardır. Chelsea'de de Hakim Ziyech sakat görünüyor, oynamayacak görünüyor. Yine Hudson-Odoi de sakatlığı devam eden oyunculardan ama burada Yine temkinli olacaklardır diye düşünüyorum. Birbirlerine önce bir şey yapacaklardır. İlk yarıda böyle erken dakikalarda gol gelmezse bu karşılaşmanın da böyle yanıp uçup da 4-5 gollere gideceğini düşünmüyorum. Dediğim gibi büyük maç. O yüzden 3.5 altı 1.45'ten burada da öneriyorum. Burada da yine 1-0, 1-1, 2-1 ayarında bir maç bekliyorum. Belki 1-1 berabere de bitebilir. Chelsea alsa da 2-1, 2-0 yani zor kazanır. Golsüz olur. Çok gollü olmaz diye düşünüyorum. Benim senaryom öyle. Ama siz karşılaşma coşar böyle 4-3 falan biter diyorsanız bana uymayabilirsiniz. Yani imama uyduk falan <laughs> olmasın yani. 3.5 alt demiştik. Evet, 1.45 orandan ben bunu da en azından ama bu maçları ikinci hani alternatif kuponumda deneyeceğim. Bu Manchester derbisini ve bu maçı. Ve son olarak Real Madrid, Atletico Madrid. Mesela burada da baktığımız zaman birbirlerine oynadıkları mücadele sonuç mücadele 0-0, 0-0, 1-0. Yani burada baktığınız zaman hani golsüz bir maç geçecekmiş gibi görünebilir. Atletico Madrid lider, liderlikten düşmek istemeyecektir. Real Madrid Avrupa'da Gladbach'ı yendi, moralli. Avrupa'da devam ediyor. Atletico Madrid öylesine, Salzburg. İki takım da moralli, güzel. Zevkli, tempolu maç bekliyorum ben. Böyle temposuz, zevksiz, defansif anlamda hani diğer maçların dışında nedense bu maçta biraz da hissiyat olayı bu biliyorsunuz ya. Belki de bakacağız yine 0-0 bitecek ama ben 1-1 ya da 2-2'lik bir beraberlik bekliyorum bu mücadeleden. Ev sahibinde Eden Hazard yok. Onun dışında Valverde yok. Atletico Madrid'de de Diego Costa'nın sakatlığı devam ediyor ve Jimenez de yine defansta sakatlığı devam eden oyunculardan biri. Atletico Madrid'in de Real Madrid'in de en azından birer gol atacağını ve maçın dediğim gibi 1-1 ya da 2-2 berabere biteceğini düşündüğüm için yine alternatif kuponlara, ana kuponlara önermiyorum. Karşılıklı gol varı 1.70'ten deneyebilirsiniz. Hani ilk 4 maçı ana kuponlarda işte Fenerbahçe ile beraber 4-5 maçı ana kuponlarda, diğerlerini alternatif kuponlarda kafanıza yatıyorsa deneyebilirsiniz. Tam 9 maç sizler için yorumlamaya çalıştım. İkili ikili ya da üçlü üçlü alırsanız kupon şansı da çok önemli biliyorsunuz. İnşallah kupon şansımız da yanımızda olur diyelim. Daha fazla uzatmayalım. Onun dışında söyleyeceğimiz bir şey kalmadı herhalde. Hepinize bol şanslar diliyorum. 17 dakika olmuş zaten. Pazar videomuzda da çok maç var. Hadi bakalım hayırlısı. Çaya kahveye devam. Birazdan pazar videosu da 2 saat sonra gelir. Hoşçakalın.